Merhabalar bugünkü bu videomda bahsetmek istediğim konu Wacom serisi cihazlarımıza NXP serisine nasıl aplikasyon atılacağı, bu aplikasyonun nereden indirileceği NC Load programının nereden indirileceği, nasıl kullanılacağı ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Öncelikle My Drive Danfoss.com adresinden MyDrive yarattığınız arattığınız zaman bu portalı açalım. Açılan bu portalla ilgili bilgiyi sağ üstteki video linkinden izleyebilirsiniz bu portal hakkında genel bilgiyi. Burada NC Load programını bilgisayarımıza indirelim ve kuralım kurduktan sonra ee, aplikasyonu nasıl indireceğiz bir kere bunu alalım downpost.com adresine gittiğimiz zaman ana sayfaya girdik product kısmından ac drives bölümüne tıkladık drives Wacom serisini seçtik bana burada ee, Wacom bakon nxp Air. tıkladığımız zaman ise aşağı doğru indiğimiz zaman bununla alakalı bu ürünle alakalı dokümanlar 3D çizimleri, AutoCAD çizimleri de muhtemelen bunun bu sekmede var. Software tarafına geldim. Software tarafında ise aşağı okunu tıkladığımda burada aplikasyon software'leri var. İşte Active Front End, Advanced Application, Break Chopper, Crane, DC-DC, NXP Firmware, aynı zamanda Genet Applikasyonu, Grid Converter e, gibi e, Lift Application, Line Sync, Marine Application bunları daha sonra hepsini tek tek anlatacağım ama ben örnek olması adına eee Crane aplikasyonunu e, bu tarihte yayınlanmış olan versiyonu yani e, 77 versiyonunu indireceğim 23 MB. E, indirdim ben bu dosyayı zaten bilgisayarıma video öncesinde. E, şimdi e, bu indirdiğim dosyayı nasıl kullanacağımla alakalı bilgi vermek istiyorum. Enslot programını açtık. Açtıktan sonra zaten komport ayarlarına girerek e, hızlı atması için e, 15 bin 115 rate'i 115200 olarak seçin. Daha hızlı atacaktır. Daha sonra aplikasyon tarafına geldikten sonra da Browse tıklayarak dosyayı az önce indirdiğiniz NXP Crane aplikasyonun dosyasını seçelim. VCN uzantılı dosyayı. E, bu dosyayı seçtikten sonra OK tuşuna basalım. E, burası aplikasyonla alakalı sekme. Burası şu ana sayfada bulunan NXP firmware. Şu anda en son versiyon olan 201 versiyonu var. Bunu da indirip bilgisayarınızda tutabilirsiniz. Eee, bu firmware'i ee, yükleyebilirsiniz. Opsiyonla alakalı programlar aynı zamanda dil seçeneğini de yükleyebilirsiniz. Şimdi bunların teknik ee, tek tek ama bu videoda aplikasyonu anlatmak istiyorum. Aplikasyonun ilgili klasörden seçtik. VCN uzantılı dosyayı. E, Okey dediğimiz, start dediğimiz zaman e, yazmaya başlayacak. Start tuşuna basmadan önce benim size e, bahsetmek istediğim hangi kabloyu kullanıyoruz? 9 pinli RS 832 kablosunu kullanıyoruz. Ben burada bir tane dönüştürücü kullanıyorum. E, bazı modeller direkt e, kablosu verirler, üstünde gömül oluyor dönüştürücü. Alexa cihazın ekranına e, taktık, 9 e, pinli bir tane RS232 kablosu, bir tane dönüştürücü kullanarak ben bu e, yazma işlemini başlatıyorum. Evet, e, şimdi ben de e, ekranı çıkan uyarı ekranında e, birden fazla aplikasyon var. Siz bunu bu aplikasyon eklemek istiyor musunuz ya da yer değiştirmek istiyorsunuz? Ben hepsiyle yer değiştiriyorum. Şu anda yüzde sıfır sağ altta ilerleme çubuğunu göreceksiniz. Tık sesinden sonra artık yazmaya başlayacak burada. Yüzde 93, 94 devam ediyor. Şu anda biraz sonlandıracak. Evet. Şu an ready durumuna geçti. Tamamdır. Şimdi nc programını, NC-Drive programını açalım. <laughs>

Evet şu anda %100'e yaklaştı. Birazdan yazı e, cihazı online olacağız ve aplikasyonun Crane olduğunu göreceğiz. E, Crane aplikasyonu ücretsizdir. Aynı zamanda e, benim size göstermek istediğim konulardan bir tanesi. Siz bu aplikasyonu indirdikten sonra Evet dosya dondu burada. I'm not responding diyor. E, klasyon içerisinde daha doğrusu zipli dosyanın içerisinde VCN uzantılı e, uygulama dosyası ee, ve e, işte Chinese, Brezilya, Deutschland bir de e, şurada en alttaki United Kingdom İngilizce olarak bu aplikasyonu özel e, şeyleri göreceksiniz. Yani parametreleri, açıklamalarını, alarmları, e, tüm dataları e, indirdiğiniz aplikasyondaki zip dosyasının içinde uygulama manuelinde ulaşabilirsiniz. Yani o aplikasyonun manuelini nereden indireceğim diye merak ettiğiniz zaman mutlaka aplikasyon dosyasını indirmeniz yeterli olacaktır sizin için. Evet, %100 de bitti. Şu an tekrar bağlantısı devam ediyor. Parametreleri indiriyor. Evet, gördüğünüz gibi Crane Control bu parametrelerim bana geldi. Eee tekrar teyit edelim. Hıp 2x1 olduğu da 6 20 yani print kontrol. Evet. Eee NC load programını kullanarak eee aplikasyonumuzu güncelledik. Ee, bir sonraki videoda firmware e, aynı zamanda dil değiştirme e, bunlar nasıl yapılıyor alakalı e, bilgilendirme videoları çekeceğim sizinle. Şimdilik teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.